Merhabalar, bu videoda R ve R Studio'yu sıfırdan kurup examly paketini yükleyerek kullanımını inceleyeceğiz. Bunun için önce arama motorumuza R download, bilgisayarınız neyse ona göre Mac ya da Windows yazarak aratabilirsiniz. Çıkan ilk link R Project sayfasında, ona tıklayarak indirme ekranına geliyoruz. Mac'ler için M işlemcili ya da Intel işlemcili olması önemli. M ise üsttekini, for Apple Silicon, Intel işlemcisi de alttakini tıklayarak yükleyebilirsiniz. Windows'ta böyle bir problem yok. Windows'ta zaten sadece tek bir link var. Versiyonunuz fark etmiyor. Şimdi indirdikten sonra standart yükleme prosedürleri Windows için Next, Next, Install, Install gibi devam edebilirsiniz. Burada herhangi bir ekstra ayar yapmanıza gerek yok. Varsayılan ayarlarla yükleyebilirsiniz. R'ın base yazılımının olması gerekiyor. Ama onu kullanmayacağız. Biz R Studio kullanacağız. R Studio'da R için geliştirilmiş daha kolay kullanılabilen bir arayüz. Oradan birçok işlemi çok daha kolaylıkla yapabiliyoruz. R'ı yükledik. Şimdi de aynı şekilde R Studio yüklemeye çalışalım. Yine aynı şekilde arama motoruna R Studio download yazarsanız Poseit'in sitesine gidiyorsunuz. Buradan ilk linke tıklayarak burada otomatik buluyor bilgisayarınızı. Oradan aşağı indirip bakın sağ tarafta Install RStudio'dan ben buradan Mac'in versiyonu seçeceğim. Aynı şekilde Windows için oradan seçtiğinizde altta buton, indirme butonu geliyor. İndirme butonuna basarak uygulamayı yükleyebilirsiniz. Uygulamayı yükledikten sonra, indirdikten sonra yine çift tıklayarak aynı şekilde Next, Install komutlarını takip ederek varsayılan şekilde yükleme yapabiliyorsunuz. RStudio'nun biraz e, dosya boyutu büyük olduğu için indirme işlemi biraz sürebilir. O tamamlandıktan sonra yükleyip artık examly'yi yüklemeye geçeceğiz. Sistemimize yüklendi. Hemen RStudio'yu başlatarak. R'ı açmamıza hiç gerek yok. Ama RStudio'yu kullanmak için R'ın yüklü olması gerekiyor. O yüzden R'ı da yükledik.
Mac kullanıcısıysanız bu internet üzerinden indirdiğiniz şeyler için sizden bir onay istiyor. Apple Store'dan indirmediğiniz için. Onu onaylayabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. R Studio'muz açıldı. Burada şimdi solda gördüğünüz bir konsolumuz var. Sağ altta da Files, Pilots, Packages diye kısımlar var. İsterseniz konsola install packages, bakın kendisi geliyor zaten, tamamını yazmanıza gerek yok. üç karakterden sonrasını getiriyor. Tab'a basarak tamamlayabilirsiniz. İçerisine çift tırnak açıp paketin adını yazarak Enter'a bastığınızda paketi yükleyecek. Ya da bunu şuradan da yapabilirsiniz. Install'a basıp bakın burada. Hemen ekranın sağ altında Packages'a gelip, burada Files'te de olabilir varsayılan olarak, Packages'a gelip Install'a basarak en üstte krem gözükmesi gerekiyor. Altta paketin ismini yazıyoruz examly diye. Tamamlamasanız bile bakın siz yazmaya başladıkça alttan listeye geliyor. Buradan examly'yi bularak tıklayabilirsiniz. Install Dependencies ile tıklayarak bu paket için gereklilikleri, gerekli şeyleri de yüklemesini sağlayacağız. Install diyoruz ve paketi yüklemeye başladı bakın. Paket için gerekli diğer kütüphaneleri de yükleyecek. Burası biraz uzun sürebilir. Burada birazcık bekleyeceğiz. Zaten en sonunda bakın paketler, paketlerin yüklendiğini bize belirtiyor. Şuradan da kontrol edebilirsiniz. Burayı aşağı indirerek bakın Examly'nin buraya geldiğini görebilirsiniz. Artık paketi çalıştırıp paketin kullanımı ile ilgili neler yapabildiğimize bir göz atabiliriz. Bunun için yine konsol kısmına paket ismi examly iki tane iki nokta koyduktan sonra run alt app yazıp bakın kendisi yine tamamlayacaktır biraz beklediğinizde. Bakın kendisi run app şeklinde geliyor. Tab'a basmanız yeterli. Parantez içine bir şey yazmıyoruz. Enter'a basıp çalıştırdığınızda gereklilikleri açtı ve examly uygulamamız ekrana geldi. Şimdi bu Examly'de neler var? Önce üstteki ekranları size tanıtayım. Veri yükleme ekranımız var. Madde türlerini çoktan seçmeli, açık uçlu gibi girebileceğimiz, anahtar, cevap anahtarını girebileceğimiz kısmımız var.
Testin özetini görebileceğimiz, madde istatistiklerini görebileceğimiz, çoktan seçmeli sorular ve maddeler için çeldirici analizini görebileceğimiz kısım, öğrenci sonuçlarını bir arada gördüğümüz ve bunların raporlarını alabildiğimiz kısımlar var. E, veri yükleme ekranında öncelikle bizi bakın dil seçimi karşılıyor. Türkçe ya da İngilizce diyerek anlık olarak dili değiştirebiliyorsunuz. Biz Türkçe'de kalalım. Sınav başlığı kısmına sınavın ismini yazarak bunun her ekranda görünmesini sağlayabilirsiniz. Örneğin on iki A matematik birinci yazılı diyelim. Bakın buradaki birinci yazılı ekranı sürekli her ekranda görünecek. Alttaki dosya seçe basarak verilerimizi bulmamız gerekiyor. Veriler için şöyle bir detay var. Verilerimizi Excel ya da C S V formatında girmemiz gerekiyor. Excel'de de öğrenci ile ilgili sadece isim soyisimler ve her bir maddeye verdikleri cevaplar olmalı. Bunun dışında ekstra bir şey lütfen girmeyin veri setine. Yani cevap anahtarı bile veri setinde olmasın lütfen. Ben şimdi örnek bir veri seti açıyorum buradan. Excel olacak şekilde. Bakın veri seti geldi. Şimdi hemen altındaki kısımlara bakalım. Yükleme tamamlandı diyor. Başlık satırı var mı? Eğer C S V yüklüyorsanız C S V'niz dosyanın adını en üst satıra eklediği için bu başlık satırı var derseniz oraya okumasını engelliyor. Aksi durumda öğrenci sayısını bir fazla gösterecektir C S V yüklediğinizde. Ama Excel yüklediyseniz böyle bir problem yok. Bakın zaten parantez içinde C S V için diye belirtiyoruz. Ayraçlar da yine C S V için. C S V formatındaki belgelerde bütün girdiler aralarda virgül ya da noktalı virgüllerle belirtilebiliyor. E, okumazsa bunlardan birini diğerini seçerek yine tam ve doğru şekilde görünmesini sağlayabilirsiniz. Altında ise öğrenci adı sütunu var. Bakın isteğe bağlı diyor. Çünkü hemen altındaki madde sütunları kısmında sizin her bir sütununuzun adını otomatik okuyabiliyor examly. Okuyamazsa diye koyduğunuz bir yer, tıkladığınızda burada sütunları görebiliyorsunuz. Şimdi bakın sağ tarafta da yine öğrenci yani katılımcı sayısı ve madde sayısını görebileceğiniz bir özetimiz var. Doğru olup olmadığını görmeniz için sadece ilk beş satırı veriyoruz. Bakın öğrenci sayısı on beş, bu doğru. Siz zaten e, sınava katılan öğrenci sayısından bunu rahatlıkla görebileceksiniz. Madde sayısı on bir diyor ama ben şunu hatırlıyorum. Benim sınavımda on soru vardı. Neden? Çünkü bakın şurada bir öğrenci I D sütunu kalmış. Onu da bir madde soru olarak görüyor şu an sistem. Onu engellemek için madde sütunları kısmına gidiyorum. Öğrenci I D sütunuydu bakın. Oraya tıklıyorum. Backspace'e basarak sildiğim anda orası gidiyor ve artık her şey doğru. Sağ tarafta bunu tekrar kontrol edebilirim. on beş öğrencim var. on tane de sorum varmış şeklinde.
Burası da tamam olduktan sonra, kontrolleri sağladıktan sonra madde türü seçimi ekranına geleceğiz. Bakın on iki A matematik birinci yazısı yine burada sürekli gözüküyor. Yani herhangi bir hata olduğunda nereye dönüp bakacağınızı görmek açısından da hangi sınavın, sınıfın hangi sınav olduğunu buraya ekledik. Şimdi burada açılıp kapanabilen bir ekran var. Burada madde tiplerini ayarlayabiliyoruz. Examly veri setinizi okuduğunda bunun içerisinde zaten on tane madde olduğunu biliyordu. Fakat bunların türlerini otomatik olarak tespit edemiyor. O yüzden bunları değiştirip girebileceğiniz, istediğiniz gibi ayarlayabileceğiniz bir ekran geliyor. Bu benim yüklediğim örnek veri setinde dördüncü madde açık uçluydu. Bakın onu seçtiğimde çoktan seçmeli olan gidiyor. Ve biz burada varsayılan olarak hepsini çoktan seçmeli kabul ediyoruz. O yüzden lütfen çoktan seçmeli, doğru yanlış, işte bir sıfır şeklinde ya da açık uçlu maddeler hangileri ise onları buradan tek tek lütfen seçin. Seçtiğiniz madde türlerine göre de aşağıdaki ekranlarımız değişiyor. Bakın çoktan seçmeli cevap anahtarı diyor. Buradan burayı tıklayarak işte beş seçenekli, dört seçenekli, üç seçenekli olacak şekilde çoktan seçmelinizin cevap anahtarının kaç tane seçenekten oluştuğunu belirtebiliyorsunuz. Benim veri setim yine A B C D E'ye ayarlı olduğundan orada A B C D E olarak bırakıyorum. Şimdi on sorumuz vardı. dördüncü soruyu açık uçlu madde olarak seçmiştik. Bakın hemen alttaki kısımda kutuda diyor ki aşağıdaki dokuz adet çoktan seçmeli madde için cevapları sıra gözeterek yapıştırın. Giriş sırası içinde bakın bir, iki, üç, dördü göstermiyor çünkü açık uçlu seçmiştik. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onu girmeniz gerekiyor. Hatta şöyle yapalım. Mesela yedinci soruda doğru yanlış olsun. Bakın oradan yedinci soruyu da kaldırdı. Dolayısıyla burada yazdığı soru bir, iki, üç, beş, altı, sekiz, dokuz, on sırasına göre anahtarı girmeniz gerekiyor. Ben şimdi bunu geri kaldırıp bunu çoktan seçmeli yapacağım tekrar. Bendeki veri setine özel. Çoktan seçmeli cevap anahtarını girerkense çok daha özgürüz. Cevap anahtarını çoktan seçmeleri için girerken arada boşluk, virgül, noktalı virgül, küçük karakter, büyük karakter, arada hiçbir şey olmayacak şekilde de girebilirsiniz. Bakın ben şimdi öyle gireceğim. Hiçbir boşluk bırakmayacağım. Girdim. Bunu herhangi bir yerden, Excel'inizden, T X T dosyanızdan, Word'ünüzden kopyalayıp direkt de yapıştırabilirsiniz. Bunları da tanıyor. Herhangi bir sıkıntısı olmuyor bu konuda. dokuz maddenin cevap anahtarını girdim. Doğru yanlış maddesi seçmediğim için burada onlar için bir, bakın hemen seçeyim şuradan. dokuzu seçtiğimde oraya giriş sırası dokuz. dokuzuncunun D ya da Y olduğunu girmemizi istiyor. Aynı şekilde dokuzu bir sıfır seçersek de bir sıfır maddelerde Examly şunu otomatik olarak algılıyor. Siz bir sıfır madde girdiyseniz zaten veri setinizde bir olarak gözüküyordur. Yani öğrencinin hangi şıkkı işaretlediğini değil de doğru ya da yanlış işaretlediğini belirtmişsinizdir. E zaten bir yazıyorsa doğrudur diye kabul edip burada herhangi bir giriş yapmanızı istemiyoruz. Zaten doğruysa bir giriyor gözüküyor sizin veri setinizde, yanlışsa sizin veri setinizde sıfır gözüküyor. Ben tekrar cevap anahtarını buraya giriyorum. Şimdi açık uçlu maddeler içinse şöyle bir notumuz var. Şimdi aşağıya madde ağırlıklarını her bir soru için kaç puan olduğunu gireceğiz. Ben rastgele ilk üç soru on puan, dördüncü açık uçlu soruyu da hatırlayınız. Dördüncü soru için kırk puan. Burada şu notumuz var. Açık uçlu madde için veri setinizde öğrencinin o sorudan kaç puan aldığı, buraya madde ağırlığı girerkense bu sorudan alınabilecek maksimum puanı girmelisiniz. Onu da girdim. Ee, soru beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onu beş puan olarak girelim. Bakın hemen şurada yukarıda bu sınavdan alınabilecek maksimum puanın yüz olduğunu görebiliyoruz. Siz bunlardan herhangi birini sıfır bırakırsanız örneğin, bakın sınavdan alınabilecek puanın doksan beş olduğunu gösteriyor. Buradan da yüz olup olmamasına göre ya da sizin vereceğiniz maksimum puana göre kontrol etmeniz açısından yapıldı. Madde ağırlıklarını da girdikten sonra artık her şeyimiz hazır. Test özetine tıklayarak üçüncü ekranımızda sınavımızla ilgili detayları görebiliriz. Kaç öğrenci katılmış? Sınava ait medyan, mod, aritmetik ortalama, standart sapma, ortalama madde güçlüğü, ortalama madde ayırt ediciliği, güvenilirlik katsayıları, alt ve üst grubun alt grup için alabildiği maksimum puan, üst grup için aldığı minimum puan olacak şekilde. Ardından sınavdan alabilecek maksimum puanın kaç olduğu ve bu sınavda bu katılımcıların aldığı puanların ortalaması gözüküyor. Burada yani sınavın genel bir özetini vermiş oluyoruz. Şöyle altta ortalama madde güçlüğünün değerine göre yeşil ya da kırmızı renklendirerek güçlüğünün yüksek ya da düşük, aynı şekilde madde ayırt ediciliğinin de düşük ya da yüksek olduğunu sizlere belirtiyoruz. Bunların yeşil olması iyi bir şey anlamında genel olarak basitçe. Altına da bunların yorumlarını ekledik. Bakınız ne diyor? Ortalama madde güçlüğü orta, başka bir deyişle sınavın zorluk derecesi dengeli. Buradaki değerimize göre bunu söylüyor. E, ayırt edicilik içinse ortalama madde ayırt ediciliği yüksek. Başka bir deyişle maddeler bilenle bilmeyeni iyi ayırt edebiliyor diyor. Bunların hepsi zaten beklediğimiz, istediğimiz şeyler aslında.
Bir sınavla ilgili. Şimdi dördüncü ekranımıza geçelim. Madde istatistiklerini göreceğiz burada. Her bir maddemiz için tek tek güçlük, ayırt edicilik, standart sapma, varyans, madde güvenilirlik endeksi, ardından da zorluk ve ayırt edicilik yorumlarını görüyorsunuz. Burada her bir maddenin zorluğunun ne seviyede olduğu gözüküyor. Aynı şekilde madde ayırt edicilik yorumlarında da bu maddenin sınavda kalması gerektiği, yani güçlük ve ayırt edicilik açısından incelendiğinde bilenle bilmeyeni iyi ayırt eden, sınavda kalması gereken bir soru olduğunu görüp buradan ayırt edicilik yorumlarını testten çıkarılmalı ya atılması düşünülebilir şeklinde görüntüleyebilirsiniz. Ee, yine burada hemen altında yorumları göreceksiniz. Yorumlarda da aslında buradaki değerlerin, özellikle güçlük, ayırt edicilik gibi değerlerin ne anlama geldiğini biraz açıklamaya çalıştık kısaca. E, madde güçlük indeksinin bire yaklaştıkça maddenin kolay, sıfıra yaklaştıkça zor olduğu kabul edilir şeklindedir. Yani ismi zaten biliyorsunuzdur ama güçlük yükseldikçe aslında bu sorunun kolaylaştığı anlamına geliyor. Aynı şekilde madde ayırt edicilik katsayısı ve madde güvenilirlik indeksi için de burada yorumlarımızı verdik. Bunları inceledikten sonra sırasıyla çeldirici analizine geçebiliriz. Çeldirici analizinde öncelikle maddeler için bir özet çıkardık. Diyoruz ki en çok doğru yapılan madde şudur. Şu kadar kişi yaptı ve o grubun yüzde yetmiş üç nokta üçü doğru yaptı. En çok doğru yapılan maddeyi. Aynı şekilde en çok yanlış yapılan ve en çok boş bırakılan maddeyi de burada görebilirsiniz. Ardından şurada seçim kutumuzda her bir soruyu seçerek, işte soru birdeyiz şu an, ona bakalım. Soru bir için burada seçeneklerin hangisinin doğru olduğu, hangilerinin çeldirici olduğu, doğru seçeneği işaretleyen kaç kişi, çeldiricilerin hangilerini kaçar kişinin işaretlediği ve bunların yüzdesi. Üst grup yani başarılı öğrencilerde bunları işaretleyen sayısı, aynı şekilde alt grupta bunları işaretleyen sayısı şeklinde bir tablo veriyoruz ve ardından da o soru için, o madde için çeldirici analizimizin yorumları var. Doğru seçenek yani anahtar cevap A seçeneği buradaki için üst grup tarafından alt gruba göre daha yüksek oranda seçilmiştir diyor. Zaten beklentimiz budur. Başarılı öğrenciler doğru seçeneği seçsinler. O yüzden de madde beklendiği gibi çalışmaktadır diyor. Aynı şekilde çeldiriciler için de etkili çeldiriciler alt grup tarafından üst gruba göre daha yüksek oranda seçilmiştir diyor. Bu da yine beklenen durum çünkü çeldiricilerin başarısız öğrenciler tarafından seçilmesini isteriz. Başarılı öğrencileri gerçekten çeldirmemesi gerekme-, gerekmekte gibi yorumlarımız var ve burada her soruyu seçtiğinizde bu tablonuz güncellenecek ve ona göre çeldirici analizini inceleyebileceksiniz. Dikkat ederseniz bir, iki, üçten sonra tekrar beşe geçiyor. Çünkü dördüncü maddeyi biz açık uçlu olarak seçmiştik. Açık uçlu bir maddede çeldirici analizi yapamayacağımız için sadece çoktan seçmeleri buraya dahil ediyoruz.
Buraları da inceledikten sonra öğrenci sonuçlarına geçebilirsiniz. Öğrenci sonuçları her bir öğrenci bazında sizin seçtiğiniz madde türlerine göre. Ben örnek veri setinde dokuz maddemi çoktan seçmeli, dördüncü maddeyi de açık uçlu olarak seçmiştim. O yüzden tabloda sadece bunlar yer alıyor. Eğer siz doğru yanlış maddeler ve bir sıfır şeklinde kodlanmış maddeler seçerseniz onlar da bu tabloya eklenecekler. Her bir öğrenci için çoktan seçmeli maddeler tablosunda kaç doğru, kaç yanlış, kaç boş yaptığı, aynı şekilde eğer seçerseniz doğru yanlış tablosunda da kaç doğru, kaç yanlış olduğu, burada gördüğünüz gibi açık uçlu sorumuzdan, maddemizden öğrencinin aldığı puanı ve en son sütunda da ağırlıklı puanını, yani öğrenci bu sınavda hatırlayınız maksimum yüz alabiliyordu, doksan beş almış. Aynı şekilde bütün öğrenciler için bu değerleri okuyabilirsiniz. Bir de en sağ eklediğimiz sütunla beraber öğrencinin madde türü fark etmeksizin yanlış yaptığı maddeleri buraya ekliyoruz. Yani çoktan seçmelilerde bakın bir tane yanlışı vardı öğrencinin. O da soru onmuş. Dolayısıyla şöyle bir fikir vermek istiyoruz, uyarmak istiyoruz herkesi. Öğrencinin başarısız olduğu veya gözden geçirmesi gereken maddelere ait burada bilgiler var. Yani öğrenci soru onla ilgili kazanım neyse onu bir daha bir gözden geçirmesi gerekebilir. Buradan aynı zamanda da hocalarımıza en çok yanlış yapılan yine bakın soruyu da görerek o konunun tekrar etmesi gibi bir faydamız da olabilir diye düşündük. Aynı şekilde şimdi e, Maarif modelde de istenen elli ve üzeri alan öğrenci sayısı ve bunların yüzdesi, yanında da toplam kaç öğrenciden bu sınavın oluştuğu gözüküyor. Hemen altında da not aralıklarına göre geçmez, geçer, orta, iyi ve pek iyi aralıklarına göre kaç öğrencinin bu aralıklarda not aldığı ve yüzdelik dilimleri gösteriliyor. Yine öğrenci sonuçları kısmında. Peki her şey güzel. Bunları ne yapacağız? Bunları en son ekranımıza geçip raporlar kısmından tek tek indirebiliyoruz. Öğrenci sonuçlarını istiyorsak ona tıklayarak Word formatında indirebiliyoruz. Bakın burada gözüküyor. Tarihiyle beraber kaydedilecek. Aynı şekilde madde istatistiklerinde ben buradan önce hepsini indireyim. Sonra tek tek klasöre gidip inceleyelim. Çeldirici analizi, şimdi her bir madde için tüm seçenekler değerlendirildiğinden burası biraz uzun sürebiliyor. Yani tıkladım acaba indi mi inmedi mi demeyin lütfen. Karşınıza kaydetme ekranı bakın geldi. Gelene kadar bekleyin. Ardından kaydet dedim. O da hazır. Test özet istatistiklerini de aynı şekilde kaydediyorum. Ve Sınava ait bütün istatistikler, inceleme, analizlerle ilgili raporları bilgisayarıma indiriyorum Word formatında. Burada da hakkında kısmı, eğer paketle ilgili bir çalışma sorunlarını fark ederseniz GitHub adresimize girerek ya da doğrudan ahmet çalışkan bin dokuz yüz seksen yedi et gmail nokta com'a mail atarak istekleriniz, dilekleriniz, iyi niyetleriniz, beğenmediğiniz, geliştirmesini düşündüğünüz yönleriniz, önerilerinizle ilgili mail atabilirsiniz. Teşekkürler. Şimdi hemen gidelim, indirdiğimiz raporları inceleyelim. Şimdi ilk olarak öğrenci sonuçlarını indirmiştik. Öğrenci sonuçlarını tıklayalım ve ince-, inceleyelim. Öğrenci sonuçlarımız o ekrandaki gibi, examly ekranındaki gibi, bakın burada geldi. Öğrencinin başarısız ya da gözden geçirmesi gerektiği maddeler yine burada belirtiliyor. Hangi madde türlerinde neler yaptığı, doğru yanlış aldığı puanlar şeklinde. Ve yine ağırlıklı, ağırlıklandırılmış puanına göre elli ve üzerinde kaç öğrencinin aldığı yüzdelik dilimleriyle bu raporda paylaşılıyor. Hemen altında da bakın yine puan kategorilerine göre öğrenci dağılımlarını gösteren sütun grafiğimiz var. İkinci indirdiğimiz madde istatistikleri olsun. Ona bir bakalım. Bakınız, her bir madde için incelediğimiz tablonun aynısı burada. Her bir madde güçlük, ayırt edicilik indeksleri, standart sapma varyans yorumlarıyla beraber burada. Altta da yine en çok doğru, yanlış ve boş bırakılan maddelerle ilgili bilgilendirmemiz mevcut. Bu raporumuzda bu kadar. Buradan alıp rahatlıkla kopyalayıp herhangi bir dosyanıza kaydedebilirsiniz bu raporlara. Çeldirici analizimize bakalım. Biraz uzun sürüyor demiştik. Nedenini de görelim. Bakın burada da her bir maddeyi tablo tablo buraya koyuyoruz. Birinci sorumuz için doğru seçenek, çeldiriciler, aynı şekilde işaretlenen sayıları gibi tüm sorular için böyle bir rapor hazırlıyor çeldirici analizinde. Son olarak da test özeti kalmıştı. Test özetine de bakalım orada ne var. Burada da genel bir sınavın genel bir değerlendirmesi aslında istatistikler açısından. Bunlar da bu şekilde alınabiliyor. Yazılımı olabildiğince examly'yi kolay tutmaya çalıştık. Hepimiz rahatlıkla kullanalım çünkü bazı yazılımlarda detayların içerisinde boğuluyoruz. Bize daha sık lazım olan seçenekleri eklemeye çalıştık. İzlediğiniz için teşekkürler.